CELALİ Tuning YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine özel bir misafirimiz var. Golf 7.5 2017 model. Araca ne yapacağız? Araca komple body kit uygulaması yapacağız. Ön ek, yan ek, arka difüzör görünümü, Akrapovic egzoz takacağız. Coating'in spoiler yapacağız. Yarasa ayna kapağı uygulamamızı yapacağız. Arkaya spoiler uygulamamızı yapacağız. Yani bugün bu aracı komple body kit işlemine alacağız. Aynı zamanda aracın tüm arka stop, ön stop, led farları mevcut. R pakete çevirebiliyoruz aracı. Araç masada. Şimdi uygulamaya geçeceğiz biz. Geçmeden önce bir ricam var. Hemen aşağıda kanala abone ol butonu var. Oradan kanalımıza abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz. Yanında da zil butonu var. Zili de açarsanız yaptığımız bütün yeni işlemleri ilk önce siz görmüş, siz izlemiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Biz uygulamaya geçiyoruz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bütün işlemlerimiz bitti. Siz de hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Golf 7.5 aracımıza body kit uygulamasını yaptık. Burada ön ekimiz var. Fiber bir ürün. Bunu uyguladık. Hemen yan tarafta marş bir yerimizi uyguladık. Yarasa ayna kapaklarımızı uyguladık. Yan R-Line logolarımızı araca yerleştirdik. Çok hoş bir görünümü oldu. Ürünler şu anda bantlı çünkü silikonla yapıştırıldı. Bir gün boyunca böyle kalacak. Tekrar atmaması adına.
Böyle arka tarafa doğru geldiğimde burada ek difüzör uygulamamız var. Spoiler uygulamamızı yaptık. Birebir aynı aracın boya koduyla aynı şekilde boyanmış. Renk uyumunu sağladık. Burada bir Golf yazımız vardı fabrikasyon. Onu oradan aldık. Yeni nesil Golf yazımızı buraya ekledik. Aracın işlemleri bu kadardı arkadaşlar. Tüm Türkiye'ye bu ürünlerin gönderimini sağlıyoruz. İnternet alışveriş siteleri n11.com hepsi burada. Trendyol'da Celali Tuning Oto Aksesuar diye arattırarak bizleri bulabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız Celali Tuning, Facebook, Instagram, YouTube ve TikTok'ta aratarak videolarımızı izleyebilirsiniz. İşlerimizi izleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hemen aşağıda abone ol butonumuza basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videonun başında da söylediğim gibi en yeni işlerden ilk önce sizin haberiniz olmuş olur. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Videomuz bitti. Araç yollara çıkmaya hazır. Görüşmek üzere.